Ünitemize müzik türleriyle başlıyoruz. Classical music, folk music, heavy metal, hip hop, jazz, pop music, rock music. Hadi şimdi de kitap türlerini öğrenelim. Biographical, biyografik kitaplar. Detective, polisiye, dedektif kitapları. Fantasy, fantastik kitaplar. Historical, tarihi kitaplar. Romance, romantik. Science fiction, bilim kurgu. Birazcık da televizyon programlarından izlediklerimizden bahsedelim. Documentary, quiz show, soap opera, sports programs, the news. Evet, kitap türlerinden, televizyon programlarından, müzik türlerinden bahsettik. Peki bunları sevip sevmediğimizi nasıl anlatacağız? Hadi buna bakalım.
Crazy about, gördüğünüz gibi bizim tam 5 tane kalple anlattığımız bir duygu. Bir şeyi çılgınca sevmek. Crazy about to be fiiliyle beraber kullanılacak. Yani am, is, are kullanmak zorundayım. Bu yapıdan sonra bir noun isim ya da bir fiil ama fiilin de yanına ing ekleyerek kullanabilirim. Örneklere bakalım. I am crazy about movies. Ben filmlere deli oluyorum, çılgınca seviyorum. Ya da she is crazy about reading books. O kitap okumaya deli oluyor, kitap okumayı çılgınca seviyor oldu. Fark ettiyseniz fiil getirdiğim zaman read fiili mesela yanına ing eklemek zorundayım. Bir diğer duygumuzdan bahsedelim. Bunu bence biliyorsunuzdur artık. Bunu da 4 kalple belirttik. Love, çok sevmek. Love kendisinden sonra yine bir noun, bir isim ya da bir fiil alabilir. Fiil alacaksa yine ing gelmek zorunda. I love jazz music. She loves listening rock music. Gördünüz mü? Yine listening ing aldı. Bir diğeri keen on, düşkün olmak, bir şeye düşkün olmak. Bu da yine crazy about gibi to be fiiliyle kullanılacak. Yani am, is, are getirmek zorundayım. Kendisinden sonra bir noun isim ya da verb ing yani fiilin yanına ing gelebilir. I am keen on swimming. She is keen on fashion gibi. Şimdi de birazcık ilgi duymaktan bahsedelim. Interested in. Bu da yine to be fiiliyle kullanılacak ve aynı kural yine geçerli, bir noun ya da verb ing kullanabiliriz. I am interested in reading books. She is interested in books. Fond of yani bir şeye düşkün olmak. Yine to be fiiliyle kullanılan yapılardan bir tanesi. Kendisinden sonra noun ya da verb ing gelebilir. I am fond of documentaries. She is fond of dancing gibi. Yine çok iyi bildiğinizi düşündüklerimden biri daha like yani hoşlanmak. Kendisinden sonra noun ya da verb ing gelebilir. I like jazz music. She likes listening rock music gibi. Enjoy, keyif aldığımız şeyleri söylerken kullandığımız bir fiil. I enjoy jazz music. She enjoys listening rock music. Birazcık olumsuzluklardan bahsedersek 3 kırık kalple gösterdiğimiz can't stand yani katlanamamak. Yine kendisinden sonra bir noun ya da verb ing gelecek. I can't stand heavy metal. Yani bu müzik türüne asla katlanamadığını söylüyor. She can't stand watching cartoons. Asla çizgi film izlemeye katlanamıyormuş mesela. Şimdi iki kırık kalple gösterelim. Hate, nefret etmek. I hate dancing. Sandra hates science gibi.
Bir de hoşlanmamak, dislike var elimizde. Bunu da bir kırık kalple gösterdik. Diğerleri kadar yoğun bir duygu değil. I dislike singing, John dislikes watching TV gibi. Grafik okumalardan bahsedecek olursak ki sınavlarınız için gerçekten çok önemli. Milli Eğitim'in çok sevdiği soru türlerinden biri. İlk öncelikle all of'tan bahsedelim. All of students read books demiş. Yani öğrencilerin hepsinden bahsediyorum. All zaten bütün, hep demekti ya. Öğrencilerin hepsi kitap okuyorlar. Most of students read science fiction and detective books. Most of da bir çoğunluğu göstermek için kullandığımız yapı. Öğrencilerin çoğu bilim kurgu ve dedektif kitapları okuyorlarmış. Half of students read detective books demiş. Yani öğrencilerin yarısı. 100 öğrenci olduğunu düşünürsek grafikte 50 tanesi dedektif kitapları okuyormuş. Yani bu half of'a denk geliyor. None of students read romance book. None of hiçbiri. Öğrencinin hiçbiri romantik kitap okumuyormuş. Nearly about 15 students read biographical books. Neredeyse yaklaşık olarak 15 öğrenci dedim burada da. Only a few, yalnızca birkaç students read historical books. Yalnızca birkaç öğrenci tarihsel kitaplar okuyorlarmış. Burada da only a few'la belirttim bunu. İngilizcenin en önemli konusundan bahsedelim şimdi de. Simple Present Tense, yani geniş zaman. Bu zaman zarfı düzenli olarak yaptığımız işleri anlatmak için kullanılır. Aslında iki tane yardımcı fiili vardır. Bunlardan biri do, diğeri ise does. Do, I, you, we, they özneleri için kullanılır. Does, he, she, it özneleri için. Olumlu düz cümlelerde do kendini göstermez, asıl fiilin içinde yok olur. Does ise kendini göstermeyi sever. Genellikle does yardımcı fiilini asıl fiilin içinde s takısı olarak görürüz. Ama eğer fiilimizin sonu y harfi ile bitiyorsa, ondan önce de sessiz harf gelmişse, o zaman does kelimesini fiilin içinde ies olarak göreceğiz. Eğer fiilimizin sonu sh, ch, x, o gibi harfler ile bitiyorsa, o zaman da fiilimizin sonuna es takısı ekleyeceğiz. Biraz karışık geldi biliyorum ama örneklerle anlayacağız. We brush our teeth every day. Her gün dişlerimizi fırçalarız. Bakın bu cümlede we öznesi var. O yüzden aslında do yardımcı fiili kullanıyorum ama kendisini hiç göstermiyor.
Fiili olduğu gibi yazıyorum. Ama aşağıdaki yeşil örneğe bakalım. He brushes his teeth every day. Burada ise he öznesi var. O yüzden does kullanmalıyım ve does kendisini gösterir. Fiilin sonuna es ekledim çünkü sonu sh ile bitiyordu. They play football on Sundays. Onlar pazarları futbol izler. Bakın hiçbir şey yapmadık. Fiili olduğu gibi yazdık. Ama mor örnekte she plays football on Sundays. Fiilin sonuna s takısı koydum çünkü öznem she. Diğer örnekleri de siz inceleyin bakalım. Have, has sahip olmak anlamına gelir ve bu zaman zarfında tamamen değişir. I, you, we, they için have, he, she, it için has kullanacağım. Bir de olumsuzluktan bahsedelim. Bu zaman zarfında bir cümleyi olumsuz yapmak için not kelimesini kullanacağız. Do şimdi dışarı çıkıp kendini gösterecek ve don't ya da do not olacak. Does ise zaten hep kendini gösteriyordu. Yine gösterecek. Doesn't ya da does not olacak. Olumlu cümle olarak I go to school demiştik. Ben okula giderim. Şimdi okula gitmem diyelim. I don't go to school. Olumlu cümlede she takes a nap yani o kestirir diyelim. Bunu olumsuz yapmak için ise does kelimesini dışarı çıkarttık ve doesn't yaptık. She doesn't take a nap. Bakın takes demedim. Sondaki s'yi artık sildim. Çünkü does artık fiilin içinde değil dışarı çıktı. They arrive home. Onlar eve varır. They don't arrive home. Onlar eve varmaz. He visits his grandparents. O dedesini, anneannesini ziyaret eder. He doesn't visit his grandparents. O onları ziyaret etmez. Soru yapısı ise evet, hayır soruları sormak için kullanılır. Do ve does yine dışarı çıkacaklar. Cümlemin sıralaması do ya da does, sonrasında özne, sonrasında asıl fiil olmalı. Mesela do you play tennis on Mondays? Pazartesileri tenis oynar mısın? Gördüğünüz gibi do dışarı çıktı ve en başa geldi. Kısa cevap vermek için eğer evet diyeceksem yes I do, hayır diyeceksem no I don't diyeceğim. Does she attend drama classes? Burada da does dışarı çıktı. O yüzden attend fiilinin sonuna herhangi bir ek getirmedim. Kısa cevap verirken de yes she does ya da no she doesn't diyeceğim. Hadi bu fotoğraflar için 3 tipte cümle kuralım. Olumlu, olumsuz ve soru. Burada tek başına bir kız var. O zaman she kullanmalıyım. She goes to school. O okula gider dedim. Ve yardımcı fiilim does olduğu için go'nun sonuna es ekledim. She doesn't go to school. O okula gitmez. Bu sefer does yardımcı fiilini dışarı olumsuz olarak çıkardım ve go kelimesini yalın bıraktım.
Does she go to school? O okula gider mi? Soru cümlesi için does yardımcı fiilini başa aldım ve yine go fiilini yalın bıraktım. İkinci fotoğrafta ise iki tane kız görüyoruz. O zaman onlar demeliyiz, yani they. They go to school. Do gözükmediği için hiçbir şey eklemiyorum. They don't go to school. Şimdi do dışarı olumsuz olarak çıktı. Do they go to school? Burada da soru halini görüyoruz. Şimdi de biraz sorulardan bahsedelim. Biliyorsunuz soru sorarken bazı kelimeler kullanıyoruz. Mesela ne, neden, nasıl gibi. Peki bunlar İngilizce'de nedir ve nasıl kullanılır? Who, kim anlamına gelir. Who is your teacher? Senin öğretmenin kim? Adı üstünde kişinin kim olduğunu sormak için kullanıyoruz. How, nasıl? How are you? Nasılsın? How many? Kaç tane? How many languages do you speak? Kaç tane dil konuşuyorsun? When, ne zaman? When is your PE class? Beden eğitimi dersin ne zaman? Why? Neden? Why are you sad? Neden üzgünsün? Where? Nerede? Where are you? Neredesin? What time? Kaçta? Bu soru saati sormak için kullanılır. What time do classes start? Dersler saat kaçta başlıyor? How old? Kaç yaşında? How old are you? Kaç yaşındasın? Which? Hangi? Which classes do you have today? Bugün hangi derslerin var? What? Ne? What is this? Bu ne? Yavaş yavaş ünitemizi bitiriyoruz. Sıklık zarflarından bahsedelim. Frequency adverbs. Bunlar bir işin ne sıklıkla yapıldığını anlatmak için kullanılırlar. Cümlede fiilden önce gelirler. Ama eğer fiilimiz to be yani am, is, are ise o zaman bu fiilden sonra gelirler. Biz bu zarflara yüzdelik olarak bakacağız. Her zaman yaptığımız şeylerden bahsetmek için always kullanıyoruz. Genellikle %90 anlamında usually, sık sık %80 anlamında often, bazen %40 sometimes, nadiren %10 rarely ve asla %0 never. I always get up early. Her zaman erken kalkarım. She sometimes plays chess. O bazen satranç oynar. He is always happy. O her zaman mutludur. Bakın is olduğu için always kelimesini sonrasında kullandım. Ve son olarak how often yani ne sıklıkta sorusu. Bu soruya cevap vermek için az önce öğrendiğimiz sıklık zarflarını kullanabiliriz.
Ya da once bir kere, twice iki kere, three times üç kere gibi bir şeyin ne kadar zamanda kaç kere olduğunu söylemek için bunları kullanabiliriz. Unutmayın, bunlar cümlenin en sonunda kullanılır. Ya da at weekends, on Sundays, every summer, every year gibi zaman kelimeleri de kullanabiliriz. Bunlar da yine cümlenin sonunda kullanılırlar. How often do you play tennis? Ne sıklıkla tenis oynarsın sorusuna cevap verelim. I play tennis once a week. Haftada bir kere oynarım. I usually play tennis. Genellikle oynarım. I play tennis on Monday. Pazartesi günleri oynarım. I play tennis four times a week. Haftada 4 kez oynarım. Umarım videomuz sizler için eğitici olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Goodbye.